Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Vel hamisetü. Beşincisi. Neyin beşincisi? Şimdiye kadar neler okuduk? Neyi okuduk? Şimdiye kadar elif nun maddesini gördük.
Evet, elif nun maddesini gördük. Harfi cellerin şeylerini gördük.
Evet.
Ee,
Yani bize burada şimdi beşincisi derken neyi anlatıyor? Kopmayalım arkadan.
amilden bahsediyorduk.
Amili lefzi semaiden mi bahsediyor?
Amilin lafzı semaiden bahsediyorduk.
Harf-i cellerin hasfinden bahsediyor.
Harfi cellerin hasfinden.
Evet.
Evet.
Harf-i cellerin hasfinden. Ondan sonra şimdi ee, sonra elif nun maddesine geldik.
Evet.
Yani elif nun maddesinden de harf-i cellerin hasfedilmesi olayı var diye en ve enneden.
Evet.
Onlardan. Şimdi dedi ki vel hamisetü beşincisi. Bunu tam tatmin olmamız lazım. Acelemiz yok. Bunu bulacağız. Ben onu tam istediğim gibi olmadı. Şimdi burada diyor thalitü en ve enne. En ve enneden. Üçüncü bu.
Evet.
Tamam mı? Üçüncü en ve enneden hasfedilmesi. Gel buraya. Ondan sonra
İki kısımdır demiş. Tamaret ahrube şiddeti minha.
evet. Yok. En ve enneden hasfedilmesi. Rabi'u nerede?
Ondan aşağı dört yok ya.
Hmm. Vel hamisetü beşincisi nedir? En, endir. En gazebellahu aleyha. En gazibellahu. Ama bu başka bir kıraatta okunuyor böyle.
Hmm.
Bir Nur suresinde biliyorsun bu yani e, beş sefer lian yapıyorlar. Mesela diyelim ki bir adam karısına zina suçu isnat etti. E, ondan sonra mahkemeye düştüler. Şahit yok. Koca diyor ki benim karı zina yaptı. Karı da diyor ki hayır ben yapmadım. Şimdi ne düştü bunlara? Yemin yapmak.
Hmm.
Şimdi bunlara e, yemin yaptırıyor. Beşincisi de diyor ki İn en gadiballahu aleyha. Allah onu azap etsin eğer yalan söylüyorsam.
Hmm.
Ha, şimdi bu gadibe fiili bedduadır. Tamam mı? En geçmiştir başına. Tamam mı?
Hmm.
Ve tukaffefu ke en. Şimdi eni anlattı bize. Ke ene gelince Ke en ise ke enne ke en olur. Fetülga lev olur aleleseh. Manası lev olunur.
Hmm.
Mana yapamaz daha. Aslında daha evvel biz diyorduk ya.
Ke enne ke en olur o zaman.
He şimdi mesela biz diyorduk ya. Ke ennel harame narun.
Evet, ke enne haramı.
Ke ennel harame narun. Haram ateş gibidir.
Ateş gibidir.
Herameyi ne yaptı? Üstün yaptı.
Üstün yaptı.
Narunu ne yaptı?
Refetti.
Refetti. Bu efali nakisedir.
Evet.
Mübteda ile haberin üzerine gelir. Aslında bu el haramu narundur demektir.
Evet.
Ha. Şimdi diyor ki öyle değil. Şimdi e, keen olduğu için fedülga alessafilesi. Ne o? Keen fediyahu hokkani. Şimdi diyor ki İmam Birgivi Musannif. Araplar diyor şiirde hiçbir şeyden çekinmezler.
Hmm.
Olduğu gibi söylerler. Biraz bu müstehcendir. Şöyle ki keen fediyahu onun memeleri hokkani, hokka gibi memeleri var diyor şimdi. Bunun bunun önünde de aslında şöyle bir kafiye var. Ve setru müsteşrikun nahri. Onun göğsündeki memeler ay gibi parlıyor.
Hmm.
Öyle bir şey diyor burada. Şimdi bizi ilgilendirmiyor. Şimdi bu adamı da diyor ki ki en kelimesi ki enne olsaydı bunu nasip edecekti.
Evet.
Edemedi.
Edemedi.
Ki en fedyeyhi olacaktı. Ki en fedyeyhi olacaktı. Olmadı. Bak burası da hakkani. Hakkanun olacaktı. Bu da olmadı.
Evet.
Demek ki amel edemedi bu.
Amel edemedi.
Düştü. Ve tuhaffefu lakinne. Lakinne de tahfif edilir. Ne olur? Lakin olur.
Evet.
Feyecibu vacip olur ilgavuha. Bunu da ameli ilgası vacip olur. Ne bu? Ma caeni zeydun ve lakin amrun hazırun.
Hmm.
Şimdi e, lakin de ne yapardı? İsmini nasıl haberini ref ederdi.
Evet.
Şimdi bunu hafifleyince diyor ki ma caeni zeydun. Bana Zeyd gelmedi.
Gelmedi.
Ve lakin fakat amrun hazırun. Fakat amir burada.
Evet.
Zeyd gelmedi mi hazır? Amir burada. Şimdi burada fakat manasında kullanılıyor.
Evet, hafifletildiği için amel edemedi.
Hafiflediği için ama amel edemedi.
Edemedi.
Amrun diyor bak.
Evet.
Amrun hazırun diyor. Sanki burada yokmuş gibi.
Normalde velakinne amran olması lazım.
Ve lakin amren fa hazırun olması lazım.
Evet.
Olmadı. Ve yecuzu caiz olur. Hine idin demektir bu he.
Hmm.
O takdirde demek.
O takdirde.
Ve yecuzu caiz olur. Hine idin. O takdirde duhuluhuma alel fiili. Bu lakin kelimesi fiilin başına gelir.
Evet.
Ne bu? Ke en kâme zeydun.
Zeyd sanki ayakta duruyor. Şimdi bu keen kelimesi kame olan fiilin başına gelebilmiştir. Gelmiştir ama amel etmemiştir.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ve ma kame Zeydün. Ve ma kame Zeydün.
Zeyd'in.
He.
Zeyd gelmedi.
Zeyd ayakta değil.
Şey ayakta değil.
Zeyd ayakta değil.
Velakin.
Velakin kâde.
Fakat oturuyor.
Bak fiilin önüne geçti.
Evet.
Ne demişti? Ve tuhulû alel fiili.
Fiilin önüne geleniyor.
Dedi ya fiili. Yani fiilin başına da gelir bu.
Evet.
Kâde bak. Lakin kâde. Anladın?
Anladım.
Tamam. Ve sabi'u yedincisi. İlla illadır. Şimdi anladın mı nerelerdeyiz? İsminin ne haberini ref edenlerdeyiz.
Haberini refedenlerden ha. İnne enne kenne lakine leyte lealle illa la.
Ya biz böyle giderken şaşırdık yolumuzu ama yola getirdi bizi.
Sekiz taneydi. Evet. Evet.
Anladın mı şimdi?
Evet.
İsmini nasbedip haberini ref edenlerdeyiz. Bu vel hamise dediği zaman da da o.
Evet, beşincisi.
Evet.
Lakinle, kenne lakinneyden mesela.
Ha. Şimdi ve sabu yedincisi illa la. Nerede fil istisnai?
Ama burada beşte altıyı bir saydı. Kenne, lakinne. Bu da yediye geçti direkt.
He.
İkisini ortak verdi.
Evet. Şimdi geldik buraya. Fil müstesna il munkatı. Müstesna-i munkatıydı olan illa.
Hmm.
Öyle demiyor mu?
Evet. İlla fil müstesna.
Evet, illa. Fil müstesna il munkatı olan. Müstesna-i munkatı olan illadır. Demek ki illa da ha, ismini nas haberini ref edecek. Amildir.
Evet.
Ameli lefzi zamaidendir. E bakacağız. Bunu da öğreneceğiz. Ve huve o istisna-i munkatı elledi ol bir şeydir ki lem yuhreç çıkarılmadı. Neden? Min mutaaddidin. Yani müstesna minhten çıkarılmamış.
Hmm.
Ne demek?
Müstesna min. Buradaki de müstesna oluyordu değil mi?
Evet. Ha, maca, e, bu niye silebilir miyiz? Yok.
Şimdi
Ha var yanımızda. Ha tamam. Ha. Maca el kavmu illa himaren. Şimdi
bu müstesna min.
bu yok.
Bu müstesna
Kavm müstesna mine.
min. İsnad edilen.
Kendisine isnat ediyor.
Kendisine isnad edilen.
Bu edadi istisna. Edadi istisna.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Edadi istisna. Bu müstesna.
Müstesna.
Ha, derler ya. Ya ben herkese kızıyorum ama sen müstesna.
Evet.
Sen hariç. Şimdi diyor ki istisnai munkadi bu müstesna minhten çıkarılmamış. Şimdi sana soruyorum. Eşek insanlardan mıdır?
Değildir.
O zaman bu müstesna munkatıdır. Tamam.
Evet. Evet.
Çünkü müstesna müstesna minhten çıkarılmamış. Şimdi ibareyi okuyalım. Ellezî ol bir müstesna ki lem yuhreç çıkarılmadı bir müteaddedin bu çokluktan.
Evet. Hmm.
Tamam.
Evet.
Ne için? Likevniha olduğu için bir mana lakin. Çünkü bu lakin manasındadır.
Evet. Zaten ayırıyor onu yani.
He. Feyukadderu lehul haberu. O zaman
Haber takdir edilir.
buna bir haber takdir edebiliriz. Ne olur o zaman? Câenil kavmu illâ himâren. Ey ne demektir? Himâren lem yeci. Yani eşek gelmedi daha.
Eşek gelmedi. Evet. Haber takdir ettik ona.
Lem yeci. Haber takdir ettik ona. Tamam mı?
Evet.
İstis, yani müstesnaya biz bir tane haber takdir edebiliriz.
Bir haber takdir ede edebiliriz.
Bunu kafamızda tutuyoruz.
Evet.
Ve müstesnanın müstesna minhten çıkarılmadığını ve bu kelimeleri kullanırken kafan karışmasın.
Tamam, anladım.
Müstesna min nedir, müstesna min nedir? Bunu anladık mı?
Evet.
Peki. Burayı anladık. Ve thâminu. Müstesna hakkında söyleyeceğim bu. Başka bir şey yok.
Tamam, anladım.
Evet.
Müstesna mihden müstesna çıkarılmaz. Ee, ona bir çıkarılmadığı zaman da ona bir haber dahil edebiliriz.
Evet. Ama müstesna, müstesna minhten de çıkarılabilir.
Çıkarılabilir zaten, o çıkarılmadığı zaman diyor zaten.
O başka. He, çıkarılmadığı zaman böyle.
Evet.
Çıkarılmadığı zaman ismi istisnai munkatı oluyor.
Evet.
Ha, geçelim. Peki çıkarıldığı zaman ne olur? Bak şimdi.
Câru tullâbe öğrenci ve öğrenciler geldi.
Câet tullâbe
İlla ancak el üstazı öğretmen gelmedi.
hoca gelmedi.
Evet.
Ha, hoca gelmedi. Yani bak burada da şimdi e, bu bu öğretmen yine bunlar gibi bir insan.
İnsan. Evet.
Veya ona benzer daha verecek bize misaller.
Evet.
Tamam mı? Hmm.
Veyahut da şunu şöyle diyebiliriz. Onlardan sayalım onu. Hoca onlardan belki sayılmayabilir. Yanlış yönlendirmeyelim. İlla Zeydün.
Hmm. Öğrenci olan Zeyd gelmedi.
Tamam.
Zeyd geldi.
Talebeler geldi, Zeyd gelmedi. Ama bu Zeyd bunlardan mıdır?
Evet.
El cevap evet.
Onlardandır.
Heh. Şimdi güzel kafana yerleşti.
Evet.
Tamam. Şimdi gelelim.
Vessaminu.
Ve thâminü sekincisi. Şimdi burada bu illa kelimesi ameli lefzi semaidendir.
Evet.
Zeydeni ne yapmış?
Nasip etmiştir.
Nasbetmiş.
Evet.
O zaman buraya bir tane lem yecib mi koyacağız? Dedik ya haber.
Evet.
Haber, mukadder bir haberi var bunun.
Buraya koymayacağız.
Niye?
Bu farklı olursa dedik, munkatı olursa dedik mi?
Yo, bunda da aynı şekilde.
Bunda da mı aynı?
Aynı.
Ha.
Çünkü haberi yok.
Tamam.
Haber yok. Şimdi devam edelim. Ve thâminü sekizincisi. Yani illa amel edecek.
Tamam.
Bu illa isminin nasb haberini ref edecek.
Evet. Bir tane haber ekleyip ref edeceğiz.
Evet.
Tamam.
Ve thâminü sekizincisi la la'dır. Linefyil cinsi. Cinsini yok eden.
Yok eden lazım.
Cinsinin manasını iptal eden. Ve şartu amelihi. Bu la amel edebilmesi için en yekûnü olması lazım. İsmen nekireten.
Hmm, nekre bir isim olması lazım.
Yani nekire bir ismin başına gelmesi lazım. Muzafeten o nekire olan isme muzaf olacak.
Hmm.
Ev müşebbehet ev mu ev müştebiheten biha ya da muzafa benzeyecek.
Hmm.
Gayre mefsuletin anha lamdan da ayrılmayacak. Araya başka bir şey girmeyecek. Ne bu? Şimdi alalım hele. Misalde daha iyi anlarız bari.
Evet.
La ismini nef e, şey ismini ne yok.
Nasb ha,
La linefil cins. Cinsini nefyeden la.
ha, cinsini nefyeden <clears throat> la
Cinsini nefyeden la. Gulame nesidir?
şey
Gulame nesidir? İsmidir.
ismidir.
İsmidir. Nekire midir?
Nekredir.
Evet. Bal gibi nekiredir. Tamam. La gulame.
Köle ama ne, ne kölesi?
Recülün nedir? <clears throat>
Haberidir.
O da nekiredir. Muzafun ileyhidir.
Evet, ona benziyor. Muzaf.
Ama muzafun ileyhidir. Bak esresi var.
Evet.
Gulame recülün. Adamın kölesi. Bu haber falan değil. Bunların ikisi oluyor bunun ismi.
Hmm.
<clears throat>
Tamam.
Calisun indena haberi oluyor.
Hmm.
Şimdi bu la nasıl amel etti? Aradığı şartlar var mı? En yeküne ismu nekireden. İsmi nekire mi?
Nekre. Muzafenine ev müştebeheden.
Muzafeten Ev muzafeten muzaf olmuş mu buna?
Evet.
Ev müştebiheten biha
Nekreli gününden ona benzemiş.
benzemiş. Gayre mefsuletin anha. Aralarına bir şey girmiş mi?
Girmemiş.
O zaman şartlar tuttu.
Hı.
O zaman la amel edebilir.
Evet, anlaşılmıştır.
Tamam. Anlaşılmıştır. Bu bu kadar. Bunu böyle anlatıyor. Demek ki la amel etmesi, edebilmesi için mutlaka e, aralarına e, bir şey girerse o zaman bozulur.
Evet. Ne bir şey almayacak. Şey bozulur. La nefil cinsinden çıkar.
Evet. Mesela dese ki e, la la gulame
O Zeyd'in deseydi olmazdı değil mi öyle?
ha buraya Zeyd'in dese olmazdı.
He. Olmazdı işte.
Tabi. La Zeydün dese mesela böyle.
Gene olmaz.
La Zeydün
Çünkü nekre olacak diyor.
ba'de kalilin. La Zeydün ba'de kalilin cae dese. Tamam mı?
Hı.
O zaman olmaz. Bu marifedir.
Olmaz. Evet. Marife olur. Şart nekre olacak.
Hem de böyle la e, şey ismiyle ismiyle mamulün arasında başka bir şey girmeyecek ba'de kalil.
Hı.
Burada şartlar tuttu. Biz bunu gördük.
Tuttum. Evet.
Ve la ismini nefyetti.
Evet.
E, ismini nasbetti, haberini refetti, cinsini de nefetti. Şimdi bakalım nefyetti.
Evet.
Mana nasıl çıkıyor? La gulame reculin calisun indena. Adamın kölesi benim yanımda mı değil mi? Benim yanımda mı değil mi?
Evet.
Değil.
Değil.
E? La gulame reculin. Bu la bu calisun indena'dan manayı olumsuza çeviriyor.
Evet.
Olumsuza çeviriyor. Nefyediyor. Nef.
Evet. Benim yanımda oturmuyor değil.
O benim yanımda değil.
Anladım.
Vel kısmı thani. İkinci kısım. Hani dedi ya ismini net haberini ref edenler alt, sekiz tanedir ama altı tanesi e, ayrı, iki tanesi ayrıdır.
Hadi Allah. Evet. Ayrı demiştim.
Şimdi onları onların ikinci kısmını anlatıyor. Harfani iki harftir. Ma, ma ve la, la el müşebbehetini bileyse. Leyse'ye benzeyen ma ile la'dır.
Evet.
Nerede? Fi kevnihima olmalarında lin nefyi. Olumsuz olmaları bakımından leyse'ye benziyor.
Hmm.
Daha ve duhûle alel mübtedei vel haberi. Bir de haberle mübteda ara. Bu leyse de haberle mübtedanın, mübteda ile haberin başına gelir. Bu ma ile la da öyle. Onun için ona benzemişler.
Hmm.
Tamam mı?
Mübteda ile haberin arasına gelirler.
Arasına değil, başına.
Başına.
Hı hı.
Alel mübtedeye ve
Ve duhul alel mübtedi vel haberi.
evet.
Mübteda ve haberin başına gelir.
Başına gelen.
Ve şerdu amelihima. Bu ma ile la'nın amel şartları nedir?
Amel etmesinin şartı.
Ella yufsele beynehuma, ella yufsele ayrılmayacak beynehuma araları
Hmm.
ve beyne ismihima isimleriyle araları arasında bir ayrım olmayacak. Aynı la, la'da olduğu gibi.
Hmm.
Ne ile? Bir en. Ha, en ile.
Hmm.
En girmeyecek araya. Ve la bi haberihima, haberi de girmeyecek araya.
Bir haber.
Kendi ma veya la'nın ile ismi arasında ne in girecek ne de haberi girecek.
Evet. Bir haber gelecek.
Tamam.
Evet.
Ve la yugayyiruhuma ve la yugayyiruhuma tagayyür etmezler. Değiştirmeyecek. Ve la yugayyiruhuma. Evet, yugayyiruhuma. Ey sevaun kâni, ey mutlakan sevaun kâni. Ve la yugayyiruhuma. Evet. Yani e, bu haberi isminin arasına veya e, la ile ma ile ismi arasında herhangi bir şey geçip değiştirmeyecek diyor.
Hı.
Ve en la yuntekade nef bi illa. İlla ile de onun manası bozulmayacak.
Hı.
Ma geldiği zaman, la geldiği zaman amel etmesi için sonunda bir illa gelip onun manasını bozmayacak.
Hı.
Ne gibi mesela? Ma caeni Zeydün illa Amr.
Evet. Bu manayı bozdu.
Manayı bozdu. Çünkü yani Zeyd'in gelmediğini
Ama Amr'ın geldiğini söylüyor.
ama Amr'ın geldiğini söylüyor. Bozdu bu manayı.
Evet.
Şimdi anlayacağız. Aşağıda zaten verecek manalarını. Hiç uğraşmayalım. Diyor ki birincisi diyor bunların amel etmelerinin şartı. Kendi e, kendileriyle isimler arasında bir şey girmeyecek. Bunu anladık mı?
Anladım.
Anladık. Bir en.
Evet.
En girmeyecek. Ve haberleri de girmeyecek araya, değiştirmeyecek.
Evet.
Bir de nefi manası illa ile bozulmayacak.
La, evet.
Ve şarta ve şuride şart koşuldu. Nerede fi la la la'da ise şart koşuldu ne? Mamuluhuma mamulu kevnü ismi ismiha nekireden. Ha mamuli da la'da ayrı bir ayrıcalık var. Ma öyle değil.
Hmm.
Ama la'da bir fark var. Diyor ki bunun ismi nekire olacak.
Nekre olacak.
Ha burada da nekireydi ya.
Evet, yukarıda da nekreydi.
Bu illa bu bundan sonra gelmenin nekire istiyor. Ne bu? Ma zeydun kaimen. Ma gördün. Bildiğimiz ma.
Evet.
Zeydun ismi, kaimen haberi.
Evet.
Bu ma ne yapardı?
Normalde ismini nasb haberini ref ederdi.
Yok. Tersini yapıyor.
Ha, doğru. Leyse'ye benzediğinden dolayı diyorduk da.
Evet.
Aha. İsmini ref, haberini nasb eder.
O zaman ismini ref, haberini nesbediyor. Yaptı mı?
Evet. Yaptı.
Yaptı. Ve la reculun haziren. Bak.
Evet.
La da amel işledi mi? Nasıl işledi?
Evet.
Nekireyi aldı.
Nekreyi aldı.
Onu merfu yaptı.
Merfu etti.
Hazırını da mensup yaptı.
Mansup etti.
Şartlar tuttu mu?
Tuttu.
Amel etti mi?
Etti.
Tamam gelelim. Ve inlem yu'cet, eğer bulunmazsa ehadü şuruti, yukarıda sayılan şartlar bulunmazsa lem ta'mel.
Hmm.
O zaman amel edemez. Ne bu? İn zeydün kaim. Ha, ma var burada bak.
Hmm. Ma in zeydün kayımı.
Ma in zeydün kaim.
Arasına in girdi. Olmadı.
Niye kaimun? Kaimen olması lazım idi.
Burada in amel etmez dedik ki önceki dersimizde. Amel.
Burada, burada, burada diyor. Ha, ha.
Evet. İn girmeyecek arasına.
Şimdi bu araya in girmeyecekti.
Evet.
Araya in girmeseydi bunu kaimun ne olacaktı?
Kaimen olacaktı.
Haber olacaktı.
Evet, haber olacaktı. Kaimen olacaktı.
Yani e, leyseye müşabih olan ma ile lamın ismini ref, haberini nasbedecekti.
Yani ref haberi nasb ediyor. Evet.
Ama burada bakın öyle bir şey yok. Niye girdi araya in?
Yok. İn girdi.
Amel edemedi. Doğru mu?
Evet.
Geç. Ve ma kaimun zeydün. Doğru mu?
Evet.
Ve ma kaimun zeydün. Ve ma Ha burada ne var?
Burada bir K gibi bir şey var ama Kaimun herhalde o ya.
Ama burada vaka'al faslu diyor. Bil cerri. Ha. Ve ma ve ma vaka'al faslu bil cerri diyor.
K.
Kaimun. Allah Allah. Ve ma kaimun zeydün.